Herkese selam. Bugün Red County Roleplay Türkiye'de balıkçılık sistemini tanıtacağım. Balık tutabilmek için bir balık tutma lisansına sahip olmamız gerekiyor. Aynı zamanda olta ve yemimiz de olması gerekiyor. Balıkçı kulübesine gelerek /satın al komutunu kullanıp balık tutma lisansı, olta ve yem satın alabiliriz. Oltamızın bir canı oluyor. Aynı zamanda oltamızın canını ve ne kadar yemimiz kaldığını da öğrenebiliriz. Balık tutmaya geçelim. Limana geldik. /balık tut komutunu kullanarak balık tutmaya başlıyoruz. Oltamızı denize attığımız için denizdeki çeşitli çöpler ya da para çantası gibi şanslı eşyalar karşımıza çıkabilir. Bunlar oltanıza takılabilir. Oltamıza bir balık takıldı. Balığın türünü ve ağırlığını gördük. /balıklarım komutunu kullanarak kontrol edebiliriz. Balıkçı kulübesine gelip /balık sat komutunu kullanıyoruz. İstediğimiz slottaki balığı seçip satabiliriz. Sunucumuzda balık kasası sistemi bulunmakta. Balıkçı kulübesinden gelip 3 tür balık kasasından istediğinizi aldıktan sonra teknenize ya da ticari arabalarınıza yükleyebilirsiniz. Teknemize yaklaştıktan sonra /b kasa yerleştir komutunu kullanarak balık kasamızı teknemize yerleştiriyoruz. Teknemizde açıldık. Balık kasamız şu an boş. /b kasa bak komutuyla balık kasamıza bakabiliriz. /balık tut komutuyla balıklarımızı tutmaya başlıyoruz. Balığımızı tuttuk. Kasaya koyabilmek için /b kasa komutunu görerek komutları listeleyebiliriz. /b kasa boşluk balık koy komutunu kullanarak istediğimiz slottaki balığı kasaya yerleştirebiliriz. /b kasa bak komutu ile içine bakıyoruz. Bizim aldığımız kasaya bir başkası da balığını koyabilmekte. Balık kasamızı /b kasa al komutu ile elimize alıyoruz. Balık kasamızı Yosemite marka bir ticari arabanın kasasına koymayı deneyelim satmadan önce. Aynı şekilde /b kasa yerleştir komutu ile kasamızı araca yerleştirebiliriz. /b kasa al komutu ile kasamızı araçtan alıyoruz ve satmaya gidiyoruz.
Balıkçı kulübesine geldikten sonra kasamızı içindekilerle beraber /b kasa sat komutu ile satıyoruz. Balıkçılık sistemimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hippie, this new life is just a bust. He ain't trying to change nobody. He's just trying real.